Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir meze tarifiyle geldim. Buyurun yapımına geçelim. Mezemiz için iki tane domates orta boy şöyle ince ince dilimleyeceğim. Şöyle küçük küçük doğrayacağız mezemizi. Şöyle minik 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 domateslerimin hepsini doğrayacağım. İki tane kapya biberim. Onları da böyle minik minik doğrayacağım. Köy biberlerim vardı. Onları da aynı şekilde minik minik doğruyorum. Soğanlarımı doğruyorum. Bir tane soğanımı ortadan ikiye böldüm. Orta boy ince ince doğruyorum. Maydanozlarım da bir tutamdan biraz fazla olacak yine. İnce ince bunları da doğruyorum. Bir tane tepeleme dolu yemek kaşığıyla biber salçası, bir yemek kaşığı tepeleme dolu domates salçası, iki diş sarımsak rendelenmiş, yarım çay kaşığı kuru nane, pul biber, tuz, karabiber, isot, sumak hepsi birer çay kaşığı, bir tane tam limonun suyu, zeytinyağı veya sıvı yağ bir çay bardağı. Sosumuzu da bu şekilde karıştıracağız. İyice karışmış hale gelene kadar. Arzuya göre isterseniz tuzunu az veya çoğaltabilirsiniz baharatlarını damak tadınıza göre. Sosumu güzelce ezmemin içine döküyorum. Şu iyice karışana kadar bu şekilde harmanlanması gerekiyor. Mezemi sunum tabağıma alacağım. Etlerin yanına yakışacak çok güzel bir meze tarifi bıraktım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Allah'a emanet olun.